Arkadaşlar, atışa geldim. Değişik değişik fişekler. Şunlardan kurtulayım ya. Bunları atayım da bu berbat fişeklerden bir kurtulayım. Bunu da getirdim. Değişik değişik fişekler getirdim arkadaşlar. Hepsi slug. Ve altında da daha değişik fişekler var. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Federal. Bunlar da, bu da Zuber'in 44 gram Magnum fişeği arkadaşlar. Daha değişik fişekler de var. Gördüğünüz gibi. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Hepsini dedim yani, hepsinden birkaç tane deneyeceğiz. Bakalım İstanbul Silah'ın Impala Plus'ı nasılmış? Hangi fişekleri seçecek? Hangi fişekleri atacak? Hangi fişeklerde tutukluk yapacak? Bakalım. Evet, maalesef şeyi unutmuşum. Hedef kağıdımı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden bir tane karton koydum oraya. Artık kusuruma bakmayın. Bugün böyle idare edelim. Başka zaman daha düzenekli, daha planlı projeli gelirim. Evet, şu anda atacağım mesafe 45 metre ile 50 metre arasında. Ben yakınlaştırdığım için öyle gözüküyor. Aslında bayağı uzak bir hedef. Gördüğünüz gibi. Buradan birkaç tane, şunu nasıl koyayım kameraya en iyisi. Güneş gelmesin. Evet arkadaşlar. Buraya koyayım. Ben bir kamerayı falan hazırlayayım. Ondan sonra atışlara başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, atacağım fişekler Tornado, Sterling Tornado Pala. Tek kurşun arkadaşlar. Tüfeğimiz İstanbul Silah'ın Impala Plus tüfeği. 5 tane Tornado fişeği koyalım bakalım. Hepsi aynı fişek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu tüfekle ilk defa atıyorum. Bakalım nasıl atacak.
Evet, 5 tane Tornado Pala fişeğini sorunsuz bir şekilde attı arkadaşlar. Şimdi gidip hedefe bir bakalım. Evet arkadaşlar. Kartonumuz maalesef dördüncü fişekten sonra devrildi. Ama 4 tane kesin tutturmam lazım. Evet. Üçüncüden sonra devrilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grupmanı bu şekilde. Ve fişekler de gayet düzgün şekilde gitmiş. Takla atarak ya da yalpalayarak gitmemiş arkadaşlar. Evet, birkaç fişek daha atalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi atacağım fişekler Jet'in balastları arkadaşlar. Tek kurşunu. 4 tane jet atacağım arkadaşlar. Slug tek kurşunu. Bakalım bunlar da nasıl bir performans gösterecek tüfeğimiz. Özellikle size gösteriyorum arkadaşlar hangi fişekleri attığımı. Sonra kimse demesin işte başka fişekte de sorun çıkardı ya da tüfekte hata diye. Evet arkadaşlar. Ayaktan desteksiz atayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüfeğimiz bunda da sorunsuz çalıştı. Gidip bir grupmanına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz şey, duyduğunuz gibi yani pek fazla hedefe nişan alıp da atmadım. Hızlı hızlı attım.
Ve grupmanı da ona rağmen gayet güzel arkadaşlar. Bir tanesini kaçırmışım. Şu üçü vardı zaten. Bu üçünü Jetman attım. Bir tanesini kaçırmışım arkadaşlar. Muhtemelen ilk atışımdı. Şimdi başka bir fişek deneyelim arkadaşlar. Tekrar göstereceğim size hangi fişekleri deneyeceğimi. Arkadaşlar şimdi atacağım fişekler karışık atacağım. Atacağım fişek Zuber 44 gram tek kurşun arkadaşlar. 44 gram Magnum fişeği. Benim tanıdığım bildiğim en güçlü fişek yerli olarak. Bir tane Codex Combo atacağım arkadaşlar. Tek kurşun. Bu da slug. Bir tane Federal'in arkadaşlar tek kurşunu. Gözüküyor mu bakayım. Made in USA yazıyor burada da zaten. Pek de netleştiremedim. Ama o kadar güvenin artık. Bir tane de Rottweil arkadaşlar. Rottweil'in Exact fişeği. Çok düzgün gittiğini söylüyorlar. Zaten Exact da o anlama geliyor arkadaşlar. Rottweil Germany yazıyor zaten. Şimdi tüfeğimize 4 tane karışık fişek basacağım. İlk önce Federal'i koyalım arkadaşlar. Federal'i başa koyalım. Ondan sonra Rottweil'in Exact fişeği arkadaşlar. İkinci fişek olarak. Üçüncüsü Zuber. Palla tek kurşun. Dördüncüsü Codex Combo arkadaşlar. Yani sıralama ters oluyor tabii ki. Öyle yüklediğim için. Şimdi bakalım tüfeğimizin performansı nasıl olacak arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Of. Omzumu çürüttü. Vallahi omzumu çürüttü.
En fazla da bu Zuber 44 gram Magnum dehşet fişek arkadaşlar bunlar. Fişeklerimin hepsini toplayacağım. Ben çöpümü bırakmam arkadaşlar. Buradaki bazı vatandaşlar sağ olsunlar çöplerini buraya bırakmışlar ama ben o kişilerden değilim. Arabada torba var. Hepsini torbaya koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grupmanı hızlı atmanıma rağmen fena değil. Öyle ahım şahım nişan alıp atmadım arkadaşlar. Ama ona rağmen gerçekten grupmanı güzel. Bunun iki tanesi ya da üç tanesi yan yana girmiş buradan. Bunu kaçırmışım gene. Bir tane de burada var. Bunlar öbürküler arkadaşlar. Bu da ilk grupmandı. Evet, tüfeğimizin performansı gerçekten hoşuma gitti. Tüfeği gerçekten beğendim. Şimdi de birkaç tane saçma atalım. Bakalım sıkıntı yaratacak mı? Slug tüfek gerçi ama gene de birkaç tane saçma atalım, bakalım ne yapacak. Ben fişekleri getireyim tekrar arkadaşlar. Sonra göstereceğim size tekrar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kusura bakmayın, hepsini tek başıma yapıyorum. Kameramanım yok maalesef. O yüzden biraz zor oluyor. Şimdi atacağım fişekleri göstereyim arkadaşlar. Sterling 7 netleşmedi. Böyle yerde göstereyim en iyisi. Rio arkadaşlar 32 gram. Sterling 34 gram. Sterling 34 gram 7 numara. Bu Amerikan neydi? Winchester. Bu Zuber arkadaşlar 7 numara. Bu da Sterling 36 gram 3 numara. Bunlar da Rio arkadaşlar. İkisi de Rio. 5 numara. Kaç gram? 32 gram arkadaşlar. Şimdi bunları karışık karışık yükleyeceğim, dolduracağım. Hızlı bir şekilde atacağım arkadaşlar. Bakalım bir tüfek bir sıkıntı çıkartacak mı?
Önemli olan size mekanizmanın çalışmasını göstermek zaten. Namluda bir sıkıntı olmaz. Zaten önemli olan mekanizmanın çalışması. O yüzden bir sıkıntı yaratırsa normal tüfeklerde de, yani slug olmayan tüfeklerde de yaratır. Bunlardan nişan almayacağım arkadaşlar. Nişan almama gerek yok zaten, slug tüfek. Ben size sadece mekanizmanın çalışmasını göstereceğim. Bakalım hangi tüfekte, hangi fişekte ne sorun yaratacak. Evet arkadaşlar. Hiçbir sorun çıkarmadı. Hepsini attı. Evet arkadaşlar. Impala Plus. Sorunsuz. Türkiye'nin en güzel tüfeklerinden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Sorun yaratırsa da size nerede nasıl sorun yarattığını göstereceğim arkadaşlar. Yani bir sıkıntısı çıkarsa zaten videolarında görürsünüz ama çekmediğim bir anda da sıkıntı çıkarsa size söyleyeceğim arkadaşlar. Her tüfekte, yani her tüfeğimde ne olursa olsun bir sıkıntı olursa size hepsini teker teker söylerim. Hiçbirisi benim babamın oğlu değil. O yüzden iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür arkadaşlar. Görüşmek üzere.